Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Perşembe Cuma günü belli olan AHLATÇI Doğalgaz'ın halka arz onayı sonrasında AHLATÇI DOĞALGAZ halka arzı tanıtımı analizinde hep birlikte buradayız. Öncelikle tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Analizde baktığımızda arkadaşlar öncelikle ne yapacağız? Halka arzın detaylarını, ardından şirketin ne iş yaptığını, nereden para kazandığını, ardından finansallarını, ardından ucuz mu pahalı mı ve en sonunda da ben ne yapacağım onu tek tek sizlere söylemeye çalışacağım. Şimdi analize geçmeden önce arkadaşlar Twitter hesabımız artık canlıda. Twitter'da serbest piyasa analiz yazdığınızda bizleri bulabilirsiniz. Hepinizi oraya da bekliyorum. Aynı zamanda açıklama kısmında sizler için bedava bir uygulama bırakıyorum. Midas Yatırım'ın uygulaması. Arkadaşlar burada neleri bulabileceksiniz? Elinizdeki var olan hisse senetlerinin hedef fiyatları, makul, adil değerlerine erişebilirsiniz. Aynı zamanda model portföyleri görebilirsiniz arkadaşlar. Yıl sonuna kadar bedava komisyonsuz hisse senedi alım satımıyla bedava canlı veri var arkadaşlar. Ve bu uygulamayı indirmek de bedava. Nerede? Açıklama kısmında tıklarsınız, indirirsiniz. Haydi gelin
Amerikan borsaları ve Borsa İstanbul tek uygulamada. Borsa İstanbul'da yıl sonuna kadar komisyonsuz işlem için hemen Midas yatırım hesabını aç.
başlayalım. Evet, bizim klasikleşen artık sunumumuzun AHLATÇI Doğalgaz'ı ilgili bilgilerini koyduk. Şimdi gelin birlikte başlayalım. Talep toplaması 14, 15, 16 Aralık 3 gün boyunca. Çünkü şimdi göreceğiz büyük bir halka arz. 66 TL bir lot başına satışta oransal dağıtım arkadaşlar. Burada bir 15.000 lot altı, 15.000 lot üstü şeklinde ikiye bölmüşler. Bahsedeceğim. Toplamda 52.7 yani 52-53 milyonluk toplamda bir lot satışı olacak. 3,5 milyar TL'lik bir halka arz. Yani ben şimdiye kadar bunun üstünde büyük bir halka arz görmedim. Hatırlamıyorum. Görmedim demeyeyim, hatırlamıyorum. Çok büyük bir halka arz. Bu tarz büyük halka arzlarla ilgili yorumumuzu da tabii ki en sonunda yapacağım. Devam edelim. Baktığımız vakitte arkadaşlar Borsa İstanbul'daki kodu AHGAZ, oransal dağıtım, Ahlatçı Yatırım Menkul Değerler AŞ, Yıldız Pazar'da işlem görecekmiş. Taahhütlerine gelelim. Taahhütler baktığımızda elde edecek toplamı 3,5 milyar TL'nin diyor ki %20'sine denk gelen kısımla 30 gün sürecek fiyat istikrarını hedefliyor. Yani fiyat istikrarı 30 gün sürecek 700 milyon TL toplam. Bununla bir fiyat istikrarını hedefliyor diyor. İkincisi klasik, işte şirket bir yıl boyunca bedelli yapmayacak. 6 ay boyunca da halka arz fiyatının altına bir satış yapmayacağını taahhüt etmiştir diyor.
Dağıtım oranlarına gelelim. Dağıtım oranları dediğimiz gibi oransal, bireysel yatırımcı, yüksek başvurulu bireysel yatırımcı, yurt içi kurumsal ve yurt dışı kurumsal olarak 4 parçaya bölünmüş. Bu normal bireysel yatırımcı ile yüksek başvuru arasındaki fark da şu arkadaşlar: 15.000 lot altı ve 15.000 lot üst. Yani 900.000 TL'lik talep ve 900.000 TL'nin üstündeki bir talep diyelim biz buna. Bireysel yatırımcıya yaklaşık %20'lik kısımda 10,5 milyon. Yüksek başvuruluya yine 10,5 milyon. Yurt içi kurumsala %50 oranda verilmiş. Yurt dışı yatırımcıya da %10, yurt dışı kurumsal yatırımcıya da %10 oranında verilmiş. Şahsi görüşümü söyleyeyim. Kim ne kadar talep ederse o kadar alır gibi düşünüyorum. Devam edelim. Kaç lot düşere bakalım. Bunun bir öngörüsü yok. Ama dediğim gibi kim ne kadar talep ederse bence o kadar alacak. Öncelikle onu da ekleyeyim buraya. Normalde oransal dağıtımlar çok öngörülemez ama bu büyüklükteki bir halka arzda genellikle kim ne kadar talep ediyorsa o kadar elde edebiliyor. Başvuru yerlerine baktığımız vakit arkadaşlar Ahlatçı Yatırım, Vakıf, Türkiye Kalkınma Bankası, Vakıfbank ve Vakıf Menkul Değerler olarak 4 tane konsorsiyum üyesi var. Diğerlerini de hızlıca okuyalım. A1 Kapital, Acar, Alan, Alnus, Alternatif, Ata Yatırım, Aktif Yatırım, Bizim Menkul Değerler, Burgan, Deniz dediğimiz Deniz Bank, Dinamik Menkul Değerler, Garanti Bank, Gedik, Global, Halk Bankası, ICBC, Investas, Info, Integral, İşbank, Marbaş, Meksa, Osmanlı Yatırım, Oyak Yatırım, Albaraka Türk, FIBA Banka, Türkiye Finans Katılım Bankası, Phillip Capital, Piramit Menkul Değerler AŞ, QNB, Şeker Yatırım, Tacirler Yatırım, Odea Bank, Tera Menkul Değerler, Trive, Türk İş, Ünlü Yatırım Finansman, Ziraat Bankası, Prim ve Pay Menkul Değerler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi neden halka arz oluyor? Baktığımız vakit %80 %90'ına karşılık gelecek tutar ile doğalgaz dağıtım sektöründe faaliyet göstermekte olan şirketin doğrudan bağlı ortaklığı ve veya iştiraki olan bünyeye dahil edebilecek satın almalar, enerji sektöründeki diğer yatırımlar ve finansal sektörde faaliyet gösteren şirket alımları. Direkt yatırım, şirket alımları tarafında kullanacakmış. %10, %20'sine gelen karşılık tutar içinde arkadaşlar mali tablolara dahil olan doğrudan veya dolaylı ortakların gaz dağıtım faaliyetleri çevresinde planladıkları yenileme, genişleme, altyapı yatırımlarında kullanacaklarmış. Bilginiz olsun. Yani ortakları veya şirketin dışında bir yeri değil, direkt şirkete yatırım olarak girecek bir meblağ. AHLATÇI Doğalgaz nereden para kazanıyor? Doğalgaz dağıtım gelirleri var arkadaşlar. Bağlantı gelirleri, münferit bağlantı hattı geliri, diğer hizmet gelirleri ve diğer satışlar olarak açıklanıyor. AHLATÇI Doğalgaz kimin, ortaklık yapısı kimdir diye merak ediniyorsa Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Ahlatçı %56'sına sahipmiş. Diğer yönetim kurulu üyesi olan Ahmet Emin Ahlatçı %17,5 paya sahip deniyor şirketin sitesinde. Devam edelim. Şimdi buraya kadar ne yaptık? Öncelikle halka arzın ne tip bir halka arz olduğunu baktık, öğrendik. Şirketi tanıdık az çok. Nasıl para kazandığını öğrendik. Ne kadar lot düşebilir, dağıtım oranları nedir? Bunları tek tek öğrendik, cebe koyduk. Şimdi gelin finansallarına bakalım. Finansallara baktığımız vakit değerli arkadaşlar, dönem varlıklar 2020 yılı sonunda 750 milyonmuş. 2021'de 1.6 milyara çıkmış. 2022'nin ilk iki çeyreğinde ise 2,5 milyarlara çıkmış. Dönem varlıklarda ciddi artış var. Kısa vadeli yükümlülüklerinde bu tarafta biraz bakacağız. Şimdi duran varlıklara bakalım. Duran varlıklarda da ise 2022 yılında çok anormal bir artış var. Ne diyor? Maddi duran varlıklardan dolayı kaynaklı bir tesis açmıştır. Bir şey olmuştur. Ondan kaynaklı duran varlıklarda ciddi bir artış var. Kısa vadeli yükümlülüklere bakarsak dostlar yine 2020 yılı sonunda 1.7 milyarmış. 2021 yılı sonunda 2.3 milyar olmuş. 2022 yılı ilk iki çeyrek tarafına baktığımızda iki çeyreklik bilançoya baktığımızda 3.2 milyar olarak karşımızda. Ciddi manada kısa vadeli borçlarında bir artış var. Rasyosuna bakacağız. Ödeyip ödeyebilme gücüne bir bakacağız. Uzun vadeli yükümlülüklere bakarsak 970 milyondan 1,5 milyara çıkmış. Ardından 1.6 milyar olarak yerinde seyrediyor değerli dostlar. Bir de kar tarafına bakalım. Dönem karına baktığımız vakit 2021 yılı iki çeyreklikte yaklaşık 32 milyon görünüyor. 2022 yılında ise 365 milyon görünüyor. 10 katın üstünde artmış. Burada hani doğalgaz fiyatlarındaki artışlar vesaire tamam onları ekleriz ama o artışların da üstünde bir karında bir artış söz konusu. Rasyoya bakarsak arkadaşlar halka arz olmadan önceki cari oranı 0.79 gelmiş. Düşük gelmiş. 1'in altında gelmiş. Yani şurada gördüğümüz kısa vadeli borçlarda ciddi artış var dedik ya. Bu kısa vadeli borcun 3.2 milyar liranın %79'unu ödeyebiliyor. Geri kalanı da açıkta kalıyor. Bunu finansman olarak sağlaması gerekiyor. Şirketin büyümesi de %23, %24 olarak karşımıza çıkıyor. İskonto durumuna bakalım. İskonto durumu %15,5 olarak karşımızda. Yani diyor ki bizim halka arzındaki elde edilecek hisse senedinin ederi 78 lira fakat biz 66'ya halka arz ediyoruz. %15 düşük diyor. Buraya kadar da finansal tarafı koyduk. Finansal taraf nasıl? İşte diyebiliriz. Cari oranın daha da yükseklerde olmasını isterdik. Şimdi ucuz mu pahalı mı tarafına geçtiğimiz vakit şurayı bizim Çetin abiden aldık. Twitter'da biz serbest piyasa analiz, analiz serbest ve çöz değerleme olarak da görülebilir. Buradaki datayı aldım Çetin abiyle söyleyelim. Aşağıdaki tabloları da FastWeb Mali Analiz Pro uygulamasından aldım. İsteyen arkadaşlar bu uygulamayı da satın alabilirler. Şimdi Baktığımız vakit AHLATÇI DOĞALGAZ fiyat kazanç oranı 25, piyasa değeri defter değeri 2.82 olarak karşımızda. Ben ilk etapta dedim ki AHLATÇI DOĞALGAZ Başkent Doğalgaz'la bir karşılaştıralım dedim. Şimdi o gaz taşımacılık tarafına baktığımız vakit FK tarafı 31 geliyor. Ahlatçı 25 gelmiş. Piyasa değeri defter değeri tarafında gaz taşımacılığı 8, Ahlatçı 2.8 gelmiş. Aynı zamanda bunun için bir elektrik sektörü tarafından da bakabiliriz. Elektrik sektörü tarafında ise FK'sı 21, Ahlatçı 25. Elektrik sektörü piyasa değeri defter değeri 4.5, Ahlatçı 2.82. Sonuç ne diyebiliriz? Yani bu gaz taşımacılığı sektörüne göre baktığımızda ucuz kalıyor. Elektrik tarafına baktığımızda pahalı kalıyor. Bunu cebimize koyalım. Nedir yorumun derseniz nötr. Neden nötr diyorum? Çünkü çok büyük bir halka arz. Şimdi kendi şey ne yap yani kendim ne yapabilirim? Ne yapacağım onu söyleyeyim. Yani katılmamayı düşünüyorum. Son güne kadar, cuma gününe kadar vakit var. Katılmamayı düşünüyorum. Sebebi şu. Yani kısa vadeli halka arzlardan hızlı getiri sağlamak isteyen insan yatırımcılar için çok mantıklı değil. Uzun vade için mantıklı olabilir bu şirket. Fakat uzun vadede keşke şunu da deseydi. İşte biz dağıtılabilir karımızın yüzde şu kadarını dağıtacağız, temettü vereceğiz. Bak o zaman size uzun vade tarafında bizler için de mantıklı alalım dursun şeklinde olabilirdi ama öyle bir şey de göremedim ben izahnamede vesaire. O sebepten dolayı ben şimdilik katılmayı düşünmüyorum. Aklımı kurcalayan tek şey gaz taşımacılık tarafına doğru bir tık ucuz kalıyor oraya doğru. Fakat çok büyük bir halka arz. Yani ben bundan önce Magen'i hatırlıyorum. Margün Enerji hatırlayanlar vardır. 1.3 milyar TL miydi halka arz neydi? Böyle bir gitti geldi, iki tavan yaptı, sonra 3-5 ay 7 ay durdu. Şimdi enerjideki albeniyle gitti. O ayrı bir konu. Fakat ilk etapta kısa vadecileri çok memnun etmemişti Magen tarafı. Durum bu. Cuma'ya kadar bir düşüneceğiz. Bakalım o günlerde elimizde nakit fazlalığı olursa düşünebilirim. Ama şu an kesin katılacağım şudur budur diyemiyorum. Onu söyleyeyim. Durum bu değerli arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Benim katılıp katılmamam sizlere de herhangi bir yönlendirme kesinlikle değildir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.